Ortadaki section'ımızla devam ediyoruz. Ortadaki section'dan kastım şu, tekrar ediyorum. Buradaki bu şeyler var ya, popüler film vesaire yazıyor, o kısım aslında. Buraya geliyorum. Komponentimin altına yine yeni bir komponent oluşturacağım. Buraya hızlıca ne diyelim, movies section diye bir tane komponent oluşturalım ve bu şekilde ismini de movies section yapalım ve daha sonrasında HTML'ini alalım. Şöyle HTML'ini aldım. Burada da temelde HTML'ini anlatacak olursam yine şöyle burayı açayım. Bir tane divin içerisinde H3 gösteriyorum. H3 buradaki başlığa tekabül ediyor ve movies diye bir divin içerisinde movie'lerimi mapliyorum. Her maplediğim movie bir tane link komponentine sarılı. Bunun sebebi o karta tıklar tıklamaz o movie'nin olduğu detay sayfasına kullanıcıyı yönlendirmek istiyor oluşum. Bir tane de image ile sarılı. Bu image yine bir adet fill şeyine sahip. Bunu da yine yapmamın temeldeki sebebi bulunduğu konteyneri %100 boyutunu kaplasın. Ben burada width height vermek istemiyorum. Unoptimized vermemin de sebebi kullandığımız image endpoint'i aslında belirli bir şeyden sonra, istekten sonra blokluyordu. Onun bloklamasını engellemek için unoptimized verdim. Çünkü Next.js her sayfaya refresh attığımızda bu image'i optimize etmek için işte 6-7 tane breakpoint ile bu image'in şeyini falan koyuyordu. Bundan kaynaklı olarak onu da aradan bu şekilde çıkarmak istedim. Bundan kaynaklı böyle bir şeyimiz de var. Bunları da yaptıktan sonra kaydetmiyorum ki sayfada hata görülmesin şimdilik. Hani şeyde belki burada hatayı gördüğünüzde siz birazcık gözünüze batıyor olabilir. Şu an için kaydetmedim ve style ile kopyalıyor olacağım. Şöyle hemen style'ını da alıyorum. Burada da style'ını gördüğünüz gibi bir tane margin top'ım, bottom'ım vesairem var. Burada sadece belki şuradaki grid yapısı önemli olabilir. Ben sayfa içerisinde işte autofit minimum 180 piksel width veya işte 1 FR'lık width'e sabit olacak şekilde 320 piksel height'lı gridler şeklinde yaptım ve burada movie'imde de şu şekilde hover olduğunda efektim vesairem var. Bunu kaydettim. Artık bunu da kaydediyorum ve şimdi geldim home container'ımın içerisinde bunu kullanacağım. Geliyorum buraya, bunu koyuyorum. Daha sonrasında tabii import etmemiz gerekiyor. Bir de import ediyorum. Şu şekildeydi. Ve daha sonrasında bunu buraya alıyorum. Şimdi bunun içerisinde bu movie section ne alıyor? Title alıyor, movie alıyor. Şimdi birinci title'ımız ne? Popular Films. Hemen geliyorum, onu veriyorum. Title'ım Popular Films. Daha sonrasında bu içerisine ne alıyor? Movies alıyor. Bu movies aslında benim yine şuradaki bu mock datamdan geliyor olacak. Bunları yine en son tabii endpoint'e bağlayacağız. Movies'in içerisindeki results'ın slice ediyorum 1'den 7'ye kadar ve daha sonrasında refresh atıyorum. Gördüğünüz gibi 6 tane film buraya geldi ve istediğim her şekilde çalışıyor. Bunu ne yapacağız? Tekrar ettireceğiz. Tekrardan kastım aslında şöyle geliyorum. Bunu aynı şekilde kopyalıyorum. Bu sefer de 7'den 15'e kadar diyorum. 15 çok oldu. 13 diyorum. Tamamdır. 7'den 13'e kadarki olan kısımları da bu şekilde yaptım. Bunun da başlığı neydi? Your favorites'miş.
Your favorites yazıyorum ve kaydettim. Gördüğünüz gibi bunlar da geldi. Ana sayfam şu an için bunlardan ibaret. Şöyle gördüğünüz gibi refresh attığımda bunlar geliyor. Şu an için herhangi bir loading'im vesairem yok. Bunları en son yine bağlıyor olacağız. Burada hani şu an için bağlamama sebebim herhangi bir şekilde backend'e falan zaten gitmiyoruz ya. Zaten bir loading'le karşılaşmıyoruz. Bunu en son video en böyle projenin sonlarına doğru yapıyor olacağız. Şimdi detay sayfasıyla devam edelim.